Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane kostüm alacağım Brawl Stars'tan. Dükkanda arkadaşlar, Allah, ben şu arkadaşlar Sivanite'yi almak istiyorum Shivan'ı. Ay arkadaşlar, çok heyecanlıyım gerçekten, alıyorum alıyorum.
Alsana.
Arkadaşlar kimim elmaslarımı ve aldım. Arkadaşlar internet geldi. Arkadaşlar
İnterneti kapatıp açsana.
Açılmıyor.
Orada değil. Ha şurada altta pardon. Esra'cığım
Arkadaşlar ben hemen Brawl Stars'ı kapatıp açıyorum.
İnşallah elmasların harcanmamış veya gelmiştir.
Aynen arkadaşlar.
Havalı çıkış yapamadı.
Neyse. Arkadaşlar elmaslarıma baktım. Eğer şey yoksa. Bir dakika bir şey.
Ha tamam geldi.
Arkadaşlar işte bu Sibanita alınmamış dükkan. Dükkandan
Geldi.
Oo, çok tatlı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ablamın şu tabii ki Jessie'yi alma videosunu da izlemeyi unutmayın.
Tabii ki Senin hala 51 elmasın var.
Evet. Dur bir hemen seçelim karakterimizi. Nerede Nitacık?
Ay çok güzel.
Evet arkadaşlar, burada videom bitti. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar biz birlikte oynarız benimkisi de çıktığında. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.